Ya sabah peynir ekmek, akşam peynir ekmek. Bıktım ya.
Ne yapalım oğlum, tüp bitti.
Rahmet abi.
Hı.
Bir insanın telefon numarasından adresi bulunabiliyor mu?
Yok. Olmaz öyle bir şey.
Da sen hayırdır Kiraz Hanım?
Yok bir şey, hiçbir şey yok. Bir tane polisiye dizide gördüm.
Hı. Çok televizyon izliyorsunuz ha. Her gördüğünüze inanmayın. İsmo? Hadi bitir oğlum, saatimiz geldi. Yatacağız artık.
Benim uykum yok.
<laughs> Sen de mi isyankar oldun lan? Sarı kafa.
Heh. Bir sen kalmıştın isyankar olmayan. Sen de oldun, tam oldun.
Dur lan yerine.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim, gel bakalım.
Seninki gelmiş.
Lan yürü git. Git manyak mısın?
Ne var abi? Bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Açsa peynir ekmeği çağırsın.
Ya otur yerine ya. Çok kısa olsun. Ne var Müjde?
İnsan bir merhaba der ya.
Merhaba. Ne var Müjde?
Ya sen niye böyle davranıyorsun bana kaç gündür?
Çünkü bana yalan söyledin.
Fevzi meselesi değil mi?
Fevzi meselesi.